100 yıl sonra Mars'ta doğan bir çocuk olsaydın ne yapardın? Şimdi gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Kendini al. Seni dünyadan milyonlarca kilometre uzaklıktaki kırmızı toprakların üstüne götüreyim. Burası Mars. Mars'ta geçen bir çocukluk hayalini birlikte kuracağız. Ama sadece bir gezegen değil burası, yeni bir hayatın, insanlığın geleceğinin başlangıcı. Ve sen, 100 yıl sonra Mars'ta doğan bir çocuksun. Düşünsene, ilk nefesini dünyanın mavi atmosferi olmadan burada aldın. Oyuncakların uzay araçları, oyun alanların yer altındaki dev tüneller. Dostların belki başka ülkelerden gelen çocuklar değil, uzayın dört bir yanından gelenler. Peki ya hayallerin? Mars'ta büyüyen bir çocuk olarak hayal kurmak nasıl olurdu? Senin hikayen nasıl yazılırdı? Bugün bu videoda 100 yıl sonrasına gidiyoruz. Hazırsan başlayalım. Doğduğun şehir, kırmızı toprakların altında kurulmuş devasa bir kubbenin içinde. Dışarıda rüzgarlar esiyor, toz fırtınaları kopuyor ama sen güvenli bir evdesin. Burası Mars kolonisi. İnsanlığın yeni yuvası. Gözlerini açtığında dünyadan farklı bir güneş seni selamlıyor. Havada dünyadaki gibi temiz oksijen yok. Soluduğun hava özel makinelerle sürekli temizleniyor. Evler, okullar, parklar, hepsi mühendislerin yıllar süren çalışmasıyla tasarlanmış. Senin ilk adımların teknoloji ve doğanın birleştiği bu yeni dünyada atılıyor. Sabah kalkıyorsun ve kahvaltıda Mars'ta yetiştirilen meyve ve sebzelerden yiyorsun. Okula gitmek için uzay giysinizi giyiyorsunuz. Çünkü dışarısı tehlikeli. Okulun farklı, sadece insan öğretmenlerin yok, aynı zamanda yapay zeka destekli robotlar da var. Derslerinde hem dünya tarihi hem de Mars'ın sırlarını öğreniyorsun. Oyun saatlerinde sanal gerçeklik gözlüğünü takıp Mars'ın uzak bölgelerini keşfediyorsun. Arkadaşlarınla beraber uzayın bilinmeyenlerine doğru hayaller kuruyorsunuz. Ama Mars'ta yaşamanın zorlukları da var. Düşük yerçekimi, sınırlı kaynaklar ve dünyadan uzak olmak. Tüm bunlar seni daha güçlü ve yaratıcı yapıyor. Geleceğin burada yazılıyor ve sen bu geleceğin tam ortasındasın. Bir gün Mars'ın ilk liderlerinden biri olabilirsin. Ya da bilim insanı, mühendis ya da sanatçı. Ama aynı zamanda zor kararlarla da karşılaşacaksın. Dünyaya geri dönmek ister misin? Mars'ın sert koşullarına alışıp burada mı kalmak istersin?
Yeni bir yaşam mı kurarsın yoksa eski dünyadan kopar mısın? Hayat seçimlerle dolu ve senin seçimlerin sadece kendi hayatını değil, insanlığın kaderini de etkileyebilir. Mars'ta yaşamak, fiziksel olarak zorlu olduğu kadar psikolojik olarak da büyük bir sınavdır. Burası, dünyadan milyonlarca kilometre uzak, devasa kırmızı çöl. Sonsuzluk gibi görünen bu kırmızı topraklar arasında sen, 100 yıl sonra Mars'ta doğan bir çocuk olarak büyüyorsun. Ama etrafında sınırlı sayıda insan var. Yeni doğmuş bir koloni olduğundan sosyal çevren sınırlı. Sevdiklerin dünyada, onlarla temasın ise teknolojik araçlarla sınırlı. Mars'ta geçen hayat, birçokları için yalnızlıkla baş etmek demek. Günler, haftalar, hatta aylar boyunca sevdiklerinle yüz yüze görüşme imkanın olmayabilir. Ekranlar, sanal gerçeklik gözlükleri ve hologramlarla iletişim kuruyorsun ama bunlar gerçek dokunuşun, kokunun ve sesin yerini tutmuyor. Bu yalnızlık, çocukların ve yetişkinlerin psikolojisinde derin etkiler bırakabilir. Sosyal bağların sınırlı, dış dünya ile mesafen çok büyük. Birçoğun için bu, zaman zaman depresyon, kaygı ve motivasyon düşüklüğüne yol açıyor. İnsanlar yalnız kalmasın diye Mars'ta gelişmiş psikolojik destek sistemleri var. Robot terapistler, sanal gerçeklik seansları, grup aktiviteleri ve meditasyon merkezleri yaygın. Her birey düzenli olarak ruh sağlığı kontrollerinden geçiyor ve gerektiğinde destek alıyor. Senin yaşadığın şehirde özel psikoloji merkezleri kurulmuş. Buralarda sanat terapisi, müzik terapisi gibi yöntemlerle zihnin rahatlatılıyor. Sosyal izolasyonun etkisini azaltmak için özel etkinlikler düzenleniyor, çocuklar ve yetişkinler bir araya geliyor. Teknoloji, Mars ile Dünya arasında bir köprü kuruyor. Gelişmiş sanal gerçeklik gözlükleri sayesinde sevdiklerinle neredeyse fiziksel olarak bir aradaymışsın gibi hissediyorsun. Doğum günleri, bayramlar, önemli anlar sanal ortamda kutlanıyor. Ama bu teknolojiler gerçek dünya temasının yerini tam olarak tutmuyor. Bazen gerçekliğin sınırlarını fark etmek psikolojik zorlanmaya sebep oluyor. Gerçekten neredeyim sorusu sık sık aklına geliyor. Tüm bu zorluklara rağmen Mars'ta doğmak ve yaşamak aynı zamanda büyük bir umut ve macera demek.
Bu zorluklar seni daha güçlü, daha dayanıklı ve yaratıcı yapıyor. Mars'ta psikolojik hayatta kalmak aslında insan olmanın yeni bir formunu öğrenmek gibi. Şimdi tekrar gözlerini aç. Bunu düşündün mü? Hayal ettin mi? Peki ya sen? 100 yıl sonra Mars'ta doğan bir çocuk olsaydın ne yapardın? Düşüncelerini bizimle yorumlarda paylaş. Abone ol ve bu büyülü yolculukta bizimle kal. Unutma, her gün yeni bir soru, yeni bir macera seni bekliyor.